Değerli vekiller, sevgili halkım. Şimdi neden verilen veya verilmeyen T veya Z taksi izinleri dedim? <clears throat> Çünkü Sayın Arıklı buraya çıkar ve diyor ki ben bunları durdurttum. Savcılığa yazı yazdım, cevap beklerim. Şimdi ben 30 yıl bir fiil bu işin içinde olan ve 10 yıldan beridir milletvekili olarak burada bulunan bir Hamzaoğulları olarak toplu taşımacılığı bir ahtapota benzerim. Ahtapotun Google'daki açıklaması iki ayaklı altı elli bir hayvan, deniz ürünüdür kendileri. Toplu taşımacılık da buna benzer bir şeydir. Şimdi <clears throat> bu toplu taşımacılık Yol İzin Kurulu tarafından yürütülür, yönetilir. Bugüne kadar yapılan ister Sayın Arıklı'nın dediği gibi CTP döneminde, isterse geçmişten gelen 50 yıllık bir süreçte Ulusal Birlik Partisi tarafından Ulaştırma Bakanlığı'nda kıstaslara hiç bakmadılar. Hiçbir zaman bakmadılar. Nereden başlayalım? İsterseniz Yeni Erenköy'den başlayalım. 1200 insan vardı. Yaklaşık da demeyeceğim, gerçek bağımda 8 tane T izni vardı. 8 tane T izni 50'şer kişiden 400 kişiye verdi. Peki nasıl çıkıldı bu 8 tane T iznine? Sistemsizlik yüzünden. Şimdi bir ara gençken polisle sürekli elleştiğim için en nihayet bir subay beni yanına çağırdı. Kahve ısmarladıktan sonra şöyle demişti. Bak dediydi, burada bir yazı var. Nedir bu yazı? Her 500 insana bir T izni. Tamam da Yeni Erenköy'de 1200 insan varsa ve 1500 insan üzerinden değerlendirme yapacak olursak 3 tane T izni olması lazımdı. Biz babama ait otobüslerde 1957'den beri toplu taşımacılık yapmaktayız.
57'de izin yoktu. İsteyen alır, devam ederdi. Sonradan Kıbrıs Cumhuriyeti'nde bu yasallaştı ve bizim 3 tane T iznimiz vardı 74 öncesi. Birisi Ebisimbasi Dav, ikisi de Erenköy, Lefke Lefkoşa şeklinde idi. Bu Ebisimbasi Daf neydi? Bu Ebisimbasi Daf turistik daftı ve istediği yerden sözleşme sonucu iş alıp gidebilirdi. Tabii yıllar geçti. Yıllarca 20 yıl zaten Ulusal Birlik Partisi'nin hegemonyasında oldu KKTC. Ses çıkaranı dövdüler, köprü altında dövdüler, arabalarını kırdılar, susturmaya çalıştılar ve kendi bildikleri gibi okudular her şeyi ve bugünlere kadar getirdiler. Ne getirdiler? Şimdi Sayın Bakan da burada yoktur. Ben yokum dedi. İstersen çek konuşmanı geri dedi. Çekmeyeceğim Sayın Bakan. Geldiğinde tekrar anlatacağım. Çünkü bu toplu taşımacılık gerçekten yok ki kangren oldu. Zaten kangren idi. Ama çözüm aramadı. Aramadığı gibi evet toplu taşımacılığa izin de vermedi. Ama ve lakin bu son verdiklerinin içinde taksi T izinleri de vardır. Ve o taksi T izinlerinden bir tanesinin durak yeri 240 bin lira taksisiyle beraber. Bir tanesi taksisiz 60 bin sterlin, 240 bin sterlin birisi, 60 bin sterlin birisi. Arabasıyla beraber 105 bin sterlin istediler geçen gün bir durakta. Evet doğrudur. Otelde bulunanlar ve 60 yaşının üstünde olan insanlar artık 3 kez havaalanına gidip gelemezler. Efendime söyleyeyim 5 kez havaalanına gidip gelemezler. 2 kez Larnaka'ya gidip gelemezler. Genç olacaksın, yüreğin söyleyecek, çalışkan olacaksın ve işi de bileceksin yani bunları yapabilmek için. Ancak hangi kıstaslarda yaptınız? Kıstas tutmadınız, kıstasla değerlendirmediniz ve bana göre, deneyim ve tecrübelerime göre mesela bir tane taksi iznini vermişler. Ne zamandır müracaat bilir misiniz arkadaşlar? 9-10-2023 taksi izinlerini söylüyorum ha. Yani 9-10-2023'ten 26 Aralık'a kadar İlgili taraflar, polis gerekli araştırmayı yaptı, halletti ve tamamdır. Peki buraya baktığımda bir tane var 4 adet 22.5.2023. Bir tane var 25.12.2023. Ya 26'sında oturdu izin kurulu ve bu izni verdi. 26.12 yoksa 28.12. Dolayısıyla 3 günde gerçekten bu soruşturmalar nasıl tamamlandı? Hepsini geçtim. 2019 yılından beridir iktidarda bulunan bu hükümete turistik T izni için müracaat eden yok mu? Taksi T izni için müracaat eden yok mu? Olumlu veya olumsuz bunlara geriye dönük cevap verdiniz mi? Vermediniz. Yine yani bu 25.12.2023 öyle sanki can alıcı bir olaydır. Ve Sayın Bakan'ın söylediği gibi işte biz herkesin verdiği gibi, ya herkes vermiş olabilir. Ama senin yapman gereken bir sistem kurman gerekir. Bir adalet getirmen gerekir. Şimdi bu izinler verildikten sonra birkaç yere uğradım. Adam diyor ki benim servis garajım var. Adam diyor ki ben bir markanın buradaki servisiyim ve dolayısıyla buna da ihtiyacım var ve bunu yapmak isterim. Müracaat ettim, bana Z taksi izni vermediler. Ancak X şahıstan 15 adet satın aldım 45 bin sterline. Peki bu 15 adet 3 bin sterline herhalde taksi yoktur ya piyasada, değil mi? Varsa bir cezaya da bana getirin. Dolayısıyla yani 3000 sterlin olmayan arabaların tamamen rant, tamamen rant olarak birilerine para kazandırması demektir. 45 bin sterlin. Dolayısıyla şimdi bu araştırmalar bana göre doğru yapılmadı, tam yapılmadı ve her gelen hükümet bir şeyler kırptı. Ne kırptı? Önce ehliyetten kırptı. Nasıl kırptı bilir misiniz? Şimdi eskiden B ehliyeti alıyorsanız, yani kamyon ehliyeti alıyorsaydınız, 22 kişilikten aşağıya olan araçları sürebilme yetkisi veriyordu size ve B, C, D diye geçerdi ehliyetlerde. Eğer otobüse girerseniz A, B, C, D, E, G diye girerdi. Yani bu da ne demektir? 20 kişilikten, 8 kişilikten büyük, 20 kişilikten ufak araç sürebilirsiniz demekti C ehliyetiyle. Bir de ilk seçildiğimde gittim gümrükten şeyi de araştırmıştım. Hangi yasaya göre, hangi maddeye göre otobüs kategorisinde, minibüs kategorisinde ve 14 kişiliklere de dolmuş kategorisinde veya dolmuşun bir üstü ve isimlendirme olarak buna Koçanlar'da düzenleme getirildi. Sonra her gelen önce minibüsü kaldırdı, otobüs yaptı. Sonra 9+1'i kaldırdı, otobüs yaptı. Peki şimdi nasıl etkilenir taksiciler? Çok basit. Geçmişten beri bu işi yapanlar, eğer duraklarda bekliyorlarsa ve durağa gelecek olan insanlardan iş alıp gideceklerse başlı başına bir sıkıntıdır. Geçimlerini bile zor sağlarlar diye iddia ederim. Zaten arabalarının kalitelerine ve markalarına bakarsanız anlarsınız. Otel önündekilerde daha değişik bir sıkıntı var. Kimisinin otel müdürü arkadaşıdır, kimisinin otel sahibi arkadaşıdır. Otel önünde durduğunda otel sahibi araba almaz veya VIP alırsa bir tane iki tane VIP alır, geri kalan işleri taksiciye verir ve orada işi çok olan taksici eğer Temmuz Ağustos aylarında yetişmezse eşine ait Mercedes'iyle veya arkadaşına ait Mercedes'iyle kaçak taşımacılık yapar. Şimdi <clears throat> bütün bunlar olurken bir de ne oldu? 8+1 dolmuşa girer. 9+1, 7+1 taksiye girer, 8+1 dolmuşa girer. 9+1 otobüs kategorisinde değerlendirilir. Ancak turistik T izni verilirken aslında yazmanız gereken bir şey var. Bir madde yazmanız yeterlidir. Sadece tüzüğe mi yazarsınız, yasada mı kullanırsınız? 22 kişilikten büyük araç alacaksanız size turistik T izni verilebilir. O zaman bir tek insan bile bu turistik T izninin peşine düşmeyeceğine adım gibi emin.
Ama eğer 9+1 turistik T izni olarak, yani ki bunlar Vitolar, Viano'lardır, 9+1 olarak turistik T izni veriliyorsa bu sefer turistik T iznine alır, turistik T iznini alır ve onu taksi gibi kullanmaya başlar. Taksi gibi kullanmaya başlayınca bu sefer var olan mevcut taksicileri etkiler. Evet, doğrudur, bugüne kadar taksi izni verilmedi. 2014'ten sonra mı, 2019'dan sonra da olabilir. 2009'dan sonra ya 2004 ya da 2009'dan sonra, zannederim 2009'dan sonra hiç taksi T izni verilmedi. 2009'dan sonra. Ancak 2009'dan sonra verilmeyen taksi açığını 9+1 turistik T izinli araçlar kapatmıştır. Tabii bunu gerçekleştirirken taksiciler, geçmişten beri taksicilik yapan bütün insanlar darbe yemiştir. Mesela Mağusa şehir içinde çalışan taksicilerin kendileriyle de çoktandır görüşmedim, konuşmadım ama Toyota Corolla sürdüklerini gördüm. Toyota Corolla'nın miktarı da, parası da, yaktığı yakıt da bellidir sevgili dostlar. Neden? Çünkü Mercedes alsa 40 bin sterline, 34 bin sterline, efendime söyleyeyim 50 bin sterline Mercedes alması gerekmez. Taşıdığı yolcu belli, günlük kazancı belli ve siz oraya birkaç tane daha turistik T izni 9+1 ile katarsanız bu sefer havaalanına gidecek olanlar 9+1 lüks araçlarla giderler ve o insanların kazançları daha da düşer. Dolayısıyla bu yol izin dairesi bir tarihlere baktığınızda, tekrar okuyacağım tarihleri çünkü benim için çok önemli. 25.12.2023'te müracaat etmişler ve taksi T izni almış. 25.12.2023'te ikinci taksi iznini verdiler aynı şahsa. 22.5.2023'te var. 7.2.2023'te var. 9.10.2023'te var. Yani birileri bir şeye dokundu. Niçin dokundu? Kurultay var. Erken seçim kokuları duymuyoruz. Keşke yapsanız, yapsanız da bu halk size gereken cezayı verse. Ama yapmazsınız. Ama birileri kurultay için düğmeye basmış ve burada Bu izinleri verdi. Yine turistik T izinleri için
Sayın konuşmacı, sürenizi aştınız. Lütfen toparlayınız.
toparlayıyorum Sayın Başkanım. Yine 25.12.2023'te turistik T izni için müracaat edenler var. <laughs> 28.12.2023'te T izni verildi zaten. Yine 9.10.2023'te müracaat var. Yine 16.10.2023'te müracaat var. 13.10.2023'te Z taksi izni var. 16.10.2023'te Z taksi izni var. 21.9.2023'te taksi izni var. Nedense 2019 yılında müracaat edenler hiç dikkate alınmadı. 2020 yılında müracaat edenler hiç dikkate alınmadı. Peki bunların polis raporları gelmedi mi yani? Peki bu izni verenler o insanlara neden izin vermeyeceklerini çizerek, yazarak o insanlara cevap verdiler mi? Hayır. Neden? Umut dünyası. Bekle de sana da verecek. Neden? Kurultay Eylül'de, Haziran'da veririk. Çünkü o günlerde meclis de yok. Muhalefet de sesini çıkaramaz. Basında herhalde susmaz diye iddia ederim. Ama bu sistem ki sistem değil, sistemsizliktir aslında. Bu sistemsizliğin artık son bulması gerekmektedir. Bu sistemsizliğin son bulabilmesi için de Yol İzin Dairesi'nin görev yapması gerekir. Yol İzin Dairesi aslında taşımacılığın atasıdır, babasıdır, sahibidir. Neden? Yol İzin Dairesi evet bu izin kararını, yani izin verme kararını üretti. Ancak eğer izin elinize geçmezse, kağıt halinde elinize vermezlerse 6 ay sonra otomatik olarak iptal edilir. Ve yine bu yol izin dairesi, tabi Sayın Başkan diyor ki hak edenlere verilir, doğrudur. Hak edenlere verilir, hak edenlere verildiyse ama buna bir ara emri alınsa birlikler tarafından, buna bir ara emri alınsa ve 6 ay geçerse otomatik olarak bu izinler iptal olur. Nereden bilirim? Kendimden bilirim. Çünkü bana verdilerdi. Sırf arkadaşlarım beni Kariş Yönetim Kurulu'na koyabilsinler diye benim adıma müracaat ettilerdi. Bir tane turistik teyzni verdilerdi. İyi vakitte olsun Mustafa Beyattin, bizim Subhanallah'ımız, toplu taşımacılığın Subhanallah'ı. O beni sinir etti ve herkesin gözü önünde onu yırttım attım. Ve bugün adım bu listelerde yoktur.
Olsun da istemiyorum çünkü ben zaten inanmadım. Bugün 61 yaşındayım. Kardeşlerim benden 4 yaş ufaktır. Hiçbirimizin adına toplu taşıma izni yoktur. Otobüsler hala daha babamın adınadır. Allah ona uzun ömürler versin. Ondan sonra biz bu işten vazgeçecek. Çünkü siyaset dövüyor insanları. Siyaset eziyor o insanları. Bu sizin verdiğiniz izinlerin kaç tanesinin sahibi, kaç tanesinin şoförü sosyal sigorta yatırımını yapmaktadır? Kaç tanesi? Otobüsçü olsun, talebe taşıyan olsun, personel olsun, otel taşımacılığı yapan olsun. Kaç tane? Siz 20 tane T izni verdiniz X şahsa, 20 otobüsün şoförlerinin isimleri kimlerdir? Sigortaları yatıyor mu? Dolayısıyla sevgili dostlarım, bu toplu taşımacılık ve veya Z taksi izinleri ve veya T izinleri veya turistik T izinleri hepsi yeni baştan yeniden düzenleme ister. Bu işler bir aya Serhat'a, Hüseyin'e, Teberrüken'e göre düzenlenmez. Bu işler sistem kurulur, sisteme göre hareket edilir ve halkınıza bir nebze katkı koyarak yola devam edebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür eder, saygılar.